Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomuzda açtığımız oyuncağı açacağız tekrardan. Şimdi sizlerle birlikte öncelikle oyuncağımızın etraf paketini incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, burada sık bulunan süper nadir, nadir, özel seri diye zaten bunları bir önceki videomuzda söylemiştik. Bakın bu sefer içinden erkekler için olanını aldım. Bu sefer içinden araba falan çıkacak. Hemen açmaya başlayalım. Açtım. Hemen bunu aldım. Yanında makasım var. Makas yardımıyla.
Bence hepsini oradan çıkart değil. Ondan sonra hepsini kes.
Tamam anne.
Önce broşürünü de inceleyebilirsin.
En son o kısmı açalım. Hepsini çıkartalım. Önce de hiçbirini açmadan da broşürü inceleyelim o zaman. Şöyle gözüksün. Ben bunu açamıyorum. Öbürünü açmayı deneyeceğim. Öbürünü açamıyorum.
Bak şuradan tutma yeri var. Bir tutsana. Bak şurayı tut.
Hı, tamam. Şöyle hepsini çıkarttık. Şunları alalım arkadaşlar. İlk önce şöyle broşürümüzü inceleyelim. Şunları kaldıralım. Ve broşürümüze bakalım. Arkadaşlar çok güzel şeyler var. Ben bana bunun çıkmasını istiyorum. İnşallah bana bu çıkar. Şöyle koleksiyoncu broşürümüzü buraya bırakıyoruz. Ve açmaya başlıyoruz. Şöyle şunları şuraya dizelim. Öncelikle bir tane yeşille başlayalım. Evet. Oo, içinden hemen bir tane fırladı. Ya bebek. Hemen slime'ını kenara kaldırıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlış bir bebek çıktı bu sefer bize. Öncelikle yeşilleri bitirelim. Evet. Oo, patlattık. Ve bunun içi boş. Hemen bunu da kenara koyalım hızlıca. Ve yeşillerden son olarak bunu açalım. Ve patlattık gene. Bunu da kenara koydum. Hemen turunculara geçelim derken elim slime oldu.
Oo. Bunun içi de boş çıktı. Hemen slime'ımızı içinden alalım ve koyalım. Hemen hızlıca devam edelim. Hemen bunu koyalım. Allah. Hemen bunu kenara kaldıralım arkadaşlar. Burada aksilikler çıktı ve hemen son turuncu paketimi açmak için geldim. Oo. Ve bakar mısınız, sinirli bir araba çıktı. Hemen bunu da buraya koyuyorum. Slime'ımızı koyuyorum. Hemen aramaya başlayalım. Şöyle karakterimizi şöyle tutayım, vermeye başlayalım. Arkadaşlar, ben göremiyorum. Şu belki yok değil. Şu bebek bence bu. Bu tatlı bebek olabilir. Çünkü buralarda başka bebek yok. İkinci arabamıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şuna benziyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.